Aha, buraya kim gelmiş? Zavallı hayvancık gördüğüm kadarıyla şu an kendini pek iyi hissetmiyor.
Güle güle Marsu.
Neler oluyor burada? Marsu, iyi misin? Hı? İğrenç. Gerçekten o zehir saçan pirana balıklarından mı yedin? Çelikle kaplı bir miden olmalı Marsu.
Yemek sonrası belki bu tatlı hoşuna gider ha?
Ben artık gitsem iyi olacak. Sizi rahatsız etmek istemem. Oo!
Marsu, şimdi takım çalışması yapmalıyız. Bu boruyu tıkamamız gerekiyor. Uba! Uba!
Aa, bu korkunç gürültüyü kim yapıyor? Çok rahatsız edici bir ses.
Harika Marsu.
Neler oluyor burada? Aa, güzel havuzum.
Yaşasın.
Hey! Ha?
Bu kez gerçekten gitmem gerekiyor Marsu. Başının dertte olduğunu görünce gidişimi ertelemeyi kabul ettiler ama şimdi... Ha? Kendine iyi bak Marsu, tamam mı? Ailene, minik yavrularına da. Tabii Dayan teyzeye de çok iyi bak. Dayan teyzeye göz kulak ol. Hoşça kal Marsu. Seni seviyorum. Bir gün yine buluşacağız.
Her şeyi bir daha düşündüm. Yıldızlar bekleyebilir Marsu. <laughs> Oba! Huhu! <laughs> Tabiatı incelemek, bitkileri, hayvanları ve özellikle onları nasıl koruyacağımızı öğrenmek bence bunlar çok daha acil konular. <laughs> Üstelik çok daha eğlenceli.
Ah, küçük yeğenim geri döndü. O kadar mutluyum ki. <laughs> Bu harika.
Biliyor musun Marsu? Yeryüzünde 2000'den fazla ateş böceği türü olduğu saptanmış. Düşünsene 2000. Ha? <laughs> Tatlı rüyalar Marsu.